Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Yunanistan ve Türkiye zor zamanlarda birbirlerine yardım etmesi gereken komşulardır, dedi. Merkez üssü Kahramanmaraş olan depremlerin ardında Yunanistan, Türkiye'ye yardım gönderen ülkeler arasında yer almıştı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yaptığı açıklamada, Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilime rağmen Yunanistan'ın Türkiye'ye yardım gönderdiğini belirterek, Yunanistan ve Türkiye zor zamanlarda birbirlerine yardım etmesi gereken komşulardır. Ülkelerimizi vuran ilk deprem değil. Bu geçici olarak farklılıklarımızı bir kenara bırakmanın ve çok çok acil bir durumu ele almanın zamanıdır, dedi. Suriye'ye ise yardım göndermenin daha karmaşık olduğunu belirten Mitsotakis, Suriye'de resmi bir muhatap ve yardımın etkilenen bölgelere ve insanlara ulaşacağına dair bir güvence olmadığını ifade ederek, bunların da yardım çabalarını zorlaştırdığını aktardı. Hiçbir ülkenin tek başına bu tür düzenlemeleri fiilen yapma kabiliyeti olmadığına dikkat çeken Mitsotakis, yardımların Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler ya da Avrupa Birliği, AB aracılığıyla yapılması gerektiğini ifade ederek, Suriye rejimi ile doğrudan iletişim kurmadığını sözlerine ekledi.